Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama savaş topu oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda. Evet, şu an gidiyoruz maç arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlarım oynuyor şu an. Bu da şu an B S, hadi başlayalım. Bismillah. Oo, bayağı zor geldi. Bakalım şöyle hocam. Gitme. Abi gitmeyin. Pas pas. Abi pas. Ama atamıyor. Atamıyor. Selamun aleyküm. Am pas. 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 Abi. Arkadaşlar hayır. Abi. Abi bir pas verin. Abi. Ama sen ne gördün? Abi nasıl? Abi. Abi Ali Ali Ali. Demeyelim. Abi. Oğlum yeter artık. Yeter yeter. Abi. Abi biz neden bu kadar kötü oynuyoruz? Şu an pas alsaydı olsa şu an gol ediyordum. Oha artık ya, oha. Pas ver pas abişim. Aman yeter ya üf. Ya. Üf ya sen de bir ya. Üf. Ah. Ama o kadar sinirli oldum şimdi. Atamadı. Arkadaşlar abi. Abi. On. O kadar sinirlendim ki şu an. Var ya şu koltuğun öldüresim geliyor cidden. Hayır hayır hayır. Abi. Pas. Aman. Pas. Pas. Ya. Abi nasıl pas lan o?
Abi arkadaşlar. Abi. Abi o kadar sinirliyim ki. Abi. Abi o nasıl oldu? O nasıl oldu abi? Abi siz hesaplaşma yap. Hem de kalkanlı güç ya. Abi bir dakika. Yok ki bayağı güzel şey yok. Devam. Abi. O ne kadar zor bir şey ya bu. Oğlum. A, tamam. Bak ya Edgar benim oğlum, Edgar benim. Oğlum sen neyse ya. Ben Moe'de kötüyüm ki ya. Ama ben Moe'de kötüyüm. Abi benim Edgar'da yüz elli kupa ya, ne var bunun abi? Hem de onuncu seviye kalkanları falan var. Neyse bir inşallah zor gelmez. yirmi altı kazanma serim gitti ya. Of. Bak çok sinirlendim abi. Neyse. <sighs> Okey. İnşallah başlarız diye düşünüyorum. Abi lütfen. Abi herkes bir yere gitmesin. Takım takım, tamam mı? Takım takım. Ben de bunu yapayım. Abi dikkatli ol. Lan bu da var. Lan oğlum oğlum. Ama orada bildiğini, orada oğlunu biliyorum ben. Frank abi. Şurada saklan ya. Abi bir şurada mısın? Abi. Abi bir dakika. Abi. Abi Edgar ben alacaktım. Öyle. Oğlum. Allah belanı. Allah. Ah, abi ben şunlara bir savaşçı önereyim. Böyle olmayacak bu. Yok böyle olmayacak abi. Ben şunlara savaşçı önereyim. Olmayacak bu. Arkadaşlar ben ne önereyim buna? Abi sen Spike'la devam et. Onu Dynamike alma sen. Dynamike alma. Sen ne al abi? Sen bak burada ne, ne iyi gider. Rico al abi sen. Abi sen bunda Rico alacaksın. Omni abi abi. Abi. Oğlum.
Ya üf, Rico alacaktım burada ya. Abi ben sana. Ya Ali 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 Ali. Neyse. Ama aksesuar niye açıyor? Çek sen şimdi. Tamam. Ben o sebep fazla önermedim ki. Tamam, görüyoruz herhalde. Anlamadık. <laughs> Bir şey yoktu diye düşünüyorum. Şöyle bakayım. Burada birisi var. Şurada da... Ah, bismillah. Abi Baz, abi Baz niye aldım Rico? Abi yok yok. Abi sana Rico bak. Rico, Rico diyorum. Rico. Oğlum, ekran gitti. Abi sen Rico al, tamam mı? Rico. Abi Rico sen. Basamıyorum. Ama profilime basıyorum ben. Savaş öner diyecektim. Dynamite. Tamam. Abi. Ben bir. Ben bir. Ben bir. Abi arkadaşlar. Ya abi hep mi yenilirim lan? <laughs> Ay. Oha. Oha. Yuh. Abi şu ne mi artık ya abi. Tamam. Bu sefer ciddi oynuyoruz, tamam mı? Abi şu da çok kötü vuruyor. Tamam, bir daha moy seçmeyeceğim. Daha moy seçmeyeceğim. Kafayı yiyeceğim artık. Artık kafayı yiyeceğim. Oğlum. Aa! Ama yeter ama yeter. Sen orada birisi yok, orada geçiyor. E ne oldu? Ben uzak. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Diğer alıcı üzgünüm. Eğimize dalmaz mıyım ben şimdi? Hadi yaparsın. Eminami şarkınay. Ama ona yapmayın. Abi. Ay çok iyi oynuyoruz. Ha, Allah Allah Allah. Allah abi lütfen lütfen gitmeyin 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 gitmeyin.
Hı, nerede? Nerede Mortis? Heh. Aç bunu, tamam. Seç. Bu kadar. Ay savaş önereyim, böyle olmayacak bu. Clancy. Sen sen Spike'ını yüksel. Bir dakika. Profiline bakayım bir dakika. Kasmış mı? sekiz sekiz dokuz olması gerekiyor. bir iki ha bir. <sighs> Arkadaşlar hep video yenilgiyle bitecek. Kafayı yiyeceğim artık. Yok. Yok, böyle olmayacak bu. Hep biz yenileceğiz gibi. Abi olmuyor böyle, olmuyor. Olmuyor böyle. Olmayacak bu böyle. Oo, güzeldi bak bu. Burada birisi var. Oğlum burada birisi var. Demedim mi? Kaç kaç. Abi ben ben bir malım. Abi abi bir tek Ali mi kaldı lan? Tek Ali kalmış işte. Bek oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Bir tek Ali kalmamış tamam. Ben çıkınca öylece sıkıntı oluyor bak. Hayır, bulcuk. Allah! Oha, oha. Oğlum siz kaç kişisiniz? Yok biz biz full yeniliyoruz arkadaşlar. Abi bir oyun artık. Bir oyun abi. Yeter artık abiciğim, tamam. Of. Tamam. Abi sen al. Clancy al diyorum iki saattir. Ee, sen al. Ee, şöyle bakıyorum. Şu an böyle iyi. Böyle iyi. Abicim böyle iyi. Aşamalı mı yapsak? Ama aşamalı uymuyor. Clancy abi, Clancy. Bir dakika ben Daryl alacağım lan, Daryl. Daryl'ım nerede benim lan o? Daryl. Hemen Dynamike alacağım ya. Haydi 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 haydi. Oha. Oha oha oha. Bir dakika bu Maggie mi açtı? Ben mi yanlış?
Şaka mısın? Da ha ha yazıyorlar. Ha. On Megi ne ara açtı? Oha. Yüz yüz yendik. Bak Megi var adamda. Abi ben de mi esas alsayım arkadaşlar, neyse. Gel buraya. Ama buraya geleceksin sen. Buraya geleceksin. Tarafa mi? Tamam sen de gittin. Öyle. İşte bu. Ha. Dal dal oğlum korkma. Oğlum oğlum korkma dal. Dal dal. Al şunları hepsini al. Al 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 korkma. Hadi korkma. Abi. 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 Abi ben neden hep yeniliyorum abi? Abi abi abi. Gitme gitme öleceksin öleceksin. Ama yeter artık ya. Tamam aman valla. Abi yuh. Abi. Gittim oraya. Hadi bu maçı kazanırız abi. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamamdır. Üzgünüm Colt. Da gitti. Abi yendik yendik. Tosbik de gitti. Gidecek. Uf. Arkadaşlar oha. Tamam arkadaşlar burada yendik. Arkadaşlar bu videomuzu sona eriyoruz. Altına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.